Kullanım süresi bittiği için kapanmış olan telefonunu yeniden açtırmak istiyorsun. İşte burada dolandırıcıların hedefi halindesin. Bu durumdaki bir telefonu kullanabilmenin iki yöntemi var. Biri legal olan, biri ise illegal olup başına iş açacak olan. Legal olan yöntemi size daha önceki videolarımda açıklamıştım. Yurt dışında oturumu olan bir kişinin kayıt hakkını kullanarak telefonunuza yeni kullanım süresi ekleyebiliyorsunuz. İkincisi ise illegal olan ve Instagram'da orada burada günde yüzlerce kez karşımıza çıkan bu imei kayıt süresini uzatma reklamları. Her gün bana onlarca soru geliyor. Ya bu insanlar gerçekten uzatabiliyor mu? Uzatıyorsa nasıl uzatıyor? Bana anlatır mısın diye. Kullanım süresini uzatacağını söyleyen kişilerin tamamı ama tamamı dolandırıcı. Bu dolandırıcıların büyük bir kesimi sizden parayı alıp gerçekten böyle bir işlem yapmayacak. Parayı aldıktan sonra mesajlarınıza cevap vermeyip yüzünüze kapatacak. İkinci olan biraz daha erdemli dolandırıcılar ise gerçekten sizin telefonunuzun kullanım süresini uzatıyor. Fakat illegal yöntemlerde hem de sizi de işin içine dahil ederek. Yöntem şöyle işliyor. Evrak ile kayıt yapabilme yetkisine sahip olan abone merkezlerinden içeriden birilerini illegal olarak ayarlıyorlar. Sizin vermiş olduğunuz imei numaraları ile sahte evrak düzenleyip bu abone kayıt merkezlerine sunuyorlar. B T K da bu abone merkezlerine güvenip kayıt altına alınacağını düşündüğü I M E I'nizi kullanıma tekrardan açıyor. Fakat vermiş olunan evraklar inceleme için B T K'ya gidip incelenmede sahte oldukları anlaşıldığında yeniden kapanıyor ve başınıza çok büyük iş almış oluyorsunuz. Çünkü telefonunuzun kayıt süresini uzatayım derken yapmış olduğunuz iş evrakta sahtecilik. Ve üstüne bir de dünya kadar para ödüyorsunuz. Sakın bu illegal işlere bulaşmayın. Evrakta sahtecilik büyük bir suçtur. Bu tarz imei numarasını uzatmak isteyen arkadaşın, tanıdığın, eşin, dostun varsa bu videoyu ona mutlaka gönder. Sakın böyle bir tezgaha ortak olmasın ve böyle bir suça bulaşmasın. Her gün yeni bir bilgiyle karşındayım. Takip etmeyi unutma.